Of, evde de canım sıkıldı ya. Of, bir dışarı çıkacağım ya. Dışarı çıkayım ya. Aynen. Ama bu saatte dışarı çıkılmaz ki ya. Of of. Efe oğlum benimle dışarı gelir misin?
Hay baba ne dışarısı ya, ben birazdan yatacağım baba, ne diyorsun?
Doğru söylüyorsun ya oğlum, sen de doğrusun. Baba sen gelir misin?
Oğlum yatacağız. Aa, biz yatacağız, bir tek sen mi yatmıyorsun?
Ha, evet ya, ben yatmak istemiyorum şu an ya. Ben bilmiyorum, şu an uykum yok. Ben biraz dışarı çıkıyorum.
Tamam baba, dikkat et, dışarıda köpekler var bir sürü ya.
Tamam tamam oğlum, dikkat ederim. Of of arkadaşlar, canım sıkıldı, bir dışarı çıkayım dedim ya. Arkadaşlar bu arada siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı. Oh bir dakika, bu da ne? Oha, bu ne arkadaşlar? Sonic Exe aranıyor arkadaşlar. Bakın Sonic Exe aranıyormuş. Bulana bir milyon dolar veriyorlarmış. Oha! Oha! Arkadaşlar galiba bunu polisler yapıyor. Arkadaşlar ölü ya da diri istiyorlarmış arkadaşlar. Acilen arkadaşlar e, bulursak Sonic Exe'yi arkadaşlar para manyağı olacağız. Oha! Arkadaşlar size bu arada like atmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, teşekkür ederim like atanlara, çok sağ olun ve abone olup bildirimleri açanlara. Ah, arkadaşlar çünkü ailemize katıldınız. Çünkü e, bizden birisisiniz artık. Teşekkür ederim yani emeğimin karşılığını verdiğiniz için. Hadi bakalım arkadaşlar, sizden bu video şerefine arkadaşlar iki bin beş yüz like istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Ahmet Usta'nın yanına gidelim. Kesinlikle bir bildiği vardır. Hemen şöyle gidelim. Ahmet Usta merhaba.
Abi bir dursan ilk ben alacağım ya. Dur bir bıçak alacağız, bıçak.
Ya burada ilk ben bıçak alacağım. İlk ben sıraya ben geldim yani.
Ne oluyor abi ya burada?
Bıçak alacağız abi. O şeyi bıçaklayacağız. Şu şeyi, Sonic Max'ı.
Sonic Maxe kim ya? Sonic Exe. Ahmet Usta, Ahmet Usta.
He, ne oldu oğlum?
Ahmet Usta sen bana bir şeyler biliyor musun Ahmet Usta? Şunları çaktırmadan söyle de.
Oğlum ben de bir şey bilmiyorum ki oğlum valla, biz de arıyoruz. Para bize de lazım oğlum, biliyor musun?
Ha, tamam, ben o zaman aramaya çıkıyorum Ahmet Usta, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet Usta zaten bilse bile söylemeyecekmiş yani. Eee... O zaman arkadaşlar Sonic Exe'yi aramalıyız yani. İlk önce arkadaşlar köprünün bu taraflarına doğru bakacağım. Arkadaşlar aramaya çıktım da benim üstümde bir şey yok. Bence gidip bir silah alayım arkadaşlar eve dönüp, değil mi? Şuradan ileriden, şuradan soldan döneyim arkadaşlar eve. Ee, üstümde silah milah yok. Şuradaki adam biliyor mudur acaba? Aa, Noob dostum, burada ne işin var?
Dostum Sonic Exe'yi gördüm. Bağırma sesini duydum. Bu tarafta bir yerde Sonic Exe var, yemin ederim.
Yemin et, ciddi misin?
Vallahi billahi Sonic Exe sesini duydum ama kimseye söyleme, tamam mı? Kimse bulmasın.
Tamam tamam. Tamam sağ ol Noob, ben bulabilir miyim?
Evet dostum, ama bana da para vereceksin, tamam mı?
Tamam, söz, bulursam vereceğim. Arkadaşlar Sonic Exe'nin sesini duymuş. Bu ne lan böyle? Aa, saldırıyorlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar manyaklar mı neler, bana saldırdılar, gördünüz mü?
Durun durun, evden hemen bir tane silah milah alayım da arkadaşlar. Şu Sonic Exe'yi bir bulayım. Ah, ah, ah.
Baba ne oldu, ne yapıyorsun böyle ya?
Oğlum bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar Sonic Exe'yi hemen bulalım. <gasps> Oh, silahlar falan var arkadaşlar. Al al al, hepsini aldım, hepsini aldım arkadaşlar. Ee, şöyle şunları şöyle koyuyorum. Tamamdır. Şuradan bir tane de arkadaşlar zırh mırh çekeyim şöyle. Hop şöyle arkadaşlar giyeyim zırhlarımı, tamamdır. Giydim arkadaşlar. Şimdi hazırım. Oğlum benim birkaç işim var. Geleceğim, tamam mı?
Tamam baba. E, ama bana çikolata işte olur mu?
Tamam tamam alırım. Arkadaşlar hadi bakalım. Sonic Exe oralarda bir yerdeyse arkadaşlar kesin bir evin içine sakladılar değil mi? Kesinlikle birisi bir yere sakladı. Polislere versem arkadaşlar bir milyon dolarım olacak. Ki o arkadaşlar buraya geleceğim ilk bir. Durun şuraya geleceğim arkadaşlar. Onların yanına gideceğim bir. Ama ilk önce şu etrafa bakalım bir. Sonic Exe burada mısın? Ses var. Sonic Exe burada olsa bile ses vermez ki değil mi arkadaşlar? Durun dikkatlice girelim şuraya. Hey kimse var mı? Çıkın ortaya. Kimse yokmuş burada. Şu eve bakalım arkadaşlar. Hemen şu eve doğru gidelim. Hop. Hey kimse var mı evde? Çıkın ortaya. Yoksa tararım hepinizi ha, silahım var. Çıkın evden. Kimse var mı lan evde? Bakayım. Ha yakaladım. Aa kimse yok arkadaşlar. Bu evde de bakayım buralarda ipucu falan yok. Arkadaşlar büyük ihtimalle o polisler, kötü polisler vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanlı manlı polisler vardı. Kesin onların olduğu yerde ha. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Sizce orada mıdır? Ee, bence oradadır yani. Ben, benim tahminim öyle. Dostum nerede ya bu Sonic Exe, bulamadım.
Bilmiyorum ki dostum ya, ben de bilsem zaten zaten ben yapardım. Ee, bir bak etrafa.
Tamam tamam ya Noob. Hadi bakalım arkadaşlar bulalım şunu ya. Vallahi bakın. Oh buradaki polisleri ilk bir öldüreyim. Bunlar habire yoluma çıkıyor. Alın lan size polisler. Alın lan size buraya. Gelin lan buraya polisler. Alın lan size.
Sen kime sıktın birader? Aa, vurma lan aa.
Hah, arkadaşlar bunlar nasıl konuşuyor? Dur arkadaşlar polis kaldırın ellere. Polis değil de. Ah ne oluyor lan? O ses ne? Ah! O ses ne? Ah! Ah tuzakmış. Kapat şurayı, kapat. Arkadaşlar tuzak. Aa ben burayı hatırladım. Çok eski bir videomda kullanmıştık. Ah ah ah. Sonic burada mısın? Arkadaşlar bence burası değil. Bakayım ha. Ah, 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 ee, tuzak alev varmış. Tuzak alev varmış arkadaşlar. Aa, lütfen yardım edin Allah rızası için. Ölmem ölmem arkadaşlar. Elmas elmas kaskım falan var ya. Şunu kır. Ee, bunu kırdım. Ee, şunun arkasındakini kırabilirsem. Hoppala kırdım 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 kırdım. Kırdım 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 kırdım. Hadi hadi. Of kırmışım, yemin ederim kırmışım. Şunları da nasıl kıracağım? Şöyle zıpla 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 vuracağım vuracağım arkadaşlar. Onlara vurmam lazım. Bakın şu arada şeyler var. Onlara vurursam geçerim buradan. Ee, bir dakika, hatta bunu kırayım. Kır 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 kır. Kırdım. Aa kırılıyormuş. Hop şunları da kırdık, tamamdır. Arkadaşlar buradan devam edelim. Belki Sonic Exe burada bir yerdedir. Sonic burada mısın lan? Cevap ver. Sonic. Bakayım burası temiz arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Sonic. Allah ne oluyor lan? Sonic burada mısın? Cevap ver. Yok burada değil arkadaşlar, baksanıza ya. Hiç hayır buralarda değil. Bakayım şöyle. Yok arkadaşlar yok burada değil ya. Arkadaşlar Sonic'i nereye kapatmışlar? Bakın ben de tuzağa düştüm burada ya. Arkadaşlar kesinlikle Sonic'i bulmam lazım. Hadi ya Sonic ya. Vallahi seni bulmam lazım. Vallahi para mara veriyorlar. Çok iyi arkadaşlar, para mara veriyorlar. Ah ya batıyor bunlar da ha. Şöyle gidelim arkadaşlar ya. Şuradan çıkalım. E, burası kötüymüş. Şu tarafa gidelim. Bu taraftan mı? Bu taraftan.
Müze. Hey merhaba. Aa, aa müze değilmiş arkadaşlar bura.
Ee, gel buraya, gebereceksin. Gel buraya, geberteceğiz seni. Aa, vurma lan, vurma vurma.
Alın size piu piu piu. Alın size bakalım. Arkadaşlar piu piu zamanı. Piu piu piu. Piu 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 piu. Güvenlikler ne oluyor burada?
Teşekkür ederiz abi. Sonic Exe'yi buraya götürdüler. Yukarıya sakladılar. Lütfen bize yardım et. Lütfen.
Aferin sana güvenlik. Tamam, nerede tam olarak?
Yukarıda abi, yukarıda. Şu an yukarıdalar. Hepsi yukarıda.
Tamam tamam sağ ol. On lan dondurmacı, sizin burada ne işiniz var? Aa, alın size dondurmacı öğretmenler, alın lan size. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Evladım dur. Sonic Exe bizde değil.
Evet, dondurma ister misin çocuk adam? Aa, vurma vurma. Vallahi Sonic Exe bize değil. Aa.
Sizde de mi? Arkadaşlar kesin böyle diyorlarsa bunlar da. Aha. Buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Ben buradan geçerim, buradan geçerim. Geçtim geçtim. Tararara. Geberdi. <laughs> Dur arkadaşlar, bunlarda da lazer var. Bakın arkadaşlar. Lazer yok mu, var mı ya, anlamadım ki. Var bence arkadaşlar, şöyle geçelim. Ee, hoppa. Ah varmış arkadaşlar, bakın. Bunlarda lazer varmış. Sadece görünmez lazermiş. Hop. Oh, burada da varlar, varlar. Alın size, alın size. Dur arkadaşlar, piu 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 piu.
Sonic Exe'yi bizden alamazsın. Hayır. Aa.
Ah arkadaşlar Sonic Exe nerede? Sonic Exe neredesin lan ben? Lan çıksana dışarıya. Sonic Exe. Arkadaşlar Sonic Exe. Ah ulan daha burada varlarmış. Piu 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 piu.
Bizi öldüremezsin. Biz çok fazlayız. Al sana, gel buraya. Aa, lütfen. Aa.
Al lan sana, al. Ah, arkadaşlar görüyor musunuz? Bunları öldürmemiz lazım. Piu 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 piu. Öğretmen de var, dondurmacı da var. Al size.
Evladım vurma ne olursun ha. Evladım lütfen.
Al sana, sen bana vuruyorsun lan, vurma diyorsun da. Al sana, sen de geber dondurmacı. Ah geberttik. Aha Sonic Exe.
Ee, beni alma Enes. Sen alma beni, beni başka birisi alsın. Öldürün beni. Ben yaşamak istemiyorum.
Sonic Exe arkadaşlar dediklerini duyuyor musunuz? Yaşamak istemiyorum diyor. Ama bunların hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Alın lan size, alın lan size.
Gebereceksin burada. Gel buraya. Sonic Exe'yi bizden alamazsın. Gel buraya.
Al, al ulan sana. Hepsini alacağım. Sonic Exe'yi de alacağım. Herkesi alacağım elinizden.
Evladım Sonic Exe'yi biz bulduk. Bırak, o bizim malımız. Alamazsın ha. Vurma lütfen ha.
Arkadaşlar ne yapacağız? Sonic Exe buldum seni.
Beni bırak Enes, beni alma sakın. Bak yoksa senin her yerini ısırırım. Hepsini seni yerim öldürürüm. Ha, tamam mı? Beni alma lütfen ha.
Aldım arkadaşlar Sonic Exe'yi. Şu an bakın arkadaşlar, elimde Sonic Exe. Sonic Exe'yi arkadaşlar aldık. Buradan kaçmamız lazım. Büyük ihtimalle daha bir sürü bunlardan gelecek arkadaşlar. Çünkü bir milyon değerinde Sonic Exe.
Demek ki arkadaşlar kötü bir suç işlemiş değil mi Sonic Exe? Kesinlikle. Şimdi polislere gidiyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapmış Sonic. Ah, bu ne? Arkadaşlar ben de buradan nasıl çıkacağım diye düşünüyordum ya. İyi oldu bu arkadaşlar değil mi? Bakın arkadaşlar elitra yani kanat. Biliyor musunuz bilmiyorum ama buna kanat deniliyor. Hop arkadaşlar Sonic Exe'yi buldum noob.
Yaşasın dostum, sen çok iyisin. Hadi git polis karakoluna.
Gidiyorum gidiyorum arkadaşlar, Sonic Exe'yi vereceğim ve paraları alacağım. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Oh! Huu! Motorumu al noob, tamam mı?
Tamam dostum.
Arkadaşlar şöyle gidelim polis karakoluna. Buna nasıl iniliyor bilmiyorum ki. Ah çarpacağım, öleceğim öleceğim. Uf, ölecektim arkadaşlar. Şöyle gitsem, ah çarparsam ölürüm arkadaşlar. Yavaş inmem lazım. Heh, şöyle. Hop Allah durun arkadaşlar, bu da çok yüksek oldu ya. Yavaş inmeliyiz. Yavaş yavaş yavaş. Polisler merhaba, Sonic Exe'yi getirdim.
Oo Enes çok iyisin yine ya. Yavaş yavaş yine ha, çok iyisin.
Ah arkadaşlar çok iyi indik ha. Hadi bakalım hemen Sonic Exe'yi götürelim müdüre. Müdürüm, müdürüm müsait misiniz? Müdürüm.
Gel bakalım evlat, gel gel müsaitim. Ah, ne oldu, getirdin mi Sonic Exe'yi?
Evet getirdim müdürüm. Alın size tertemiz Sonic Exe.
Aferin evlat. Al bu kapı, bu kupa senin ve sandıktaki bütün altınların hepsi.
Yaşasın be. Arkadaşlar şu barları alın. Bu barlar daha çok para ediyor arkadaşlar. Yine zengin olduk arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bakalım, bakın arkadaşlar bütün hepsini alabiliyoruz. Oh. Tamam müdürüm, bu kalanlar da sizin olsun. Onlar da benden size hediye olsun. Şöyle birazcık da emerald alalım. Tamamdır müdürüm. Sonic Exe artık sizin, görüşmek üzere.
Aferin evlat, aferin, görüşmek üzere.
Arkadaşlar ya çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Enes Arslan yine başardı. Enes Arslan ailesi arkadaşlar pro biliyorsunuz ki. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.